Evet. Beni ham ham yaptınız, yediniz. Bak gözümde salatalık duruyor. Oy, tamam tamam tamam. Ay çok mu acıktın? Dişler tam kaşınıyor mu? Ay biberonu yiyecek. Biberonu yiyecek. Kulaklığa bak. Alnımda duruyor değil mi o salata uçları? Seni seviyorum. <laughs> Meme aramaya bak. <laughs> Maşallah kızım. Maşallah kızıma. Tamam biraz daha sakin. Tamam tamam tamam. <laughs> Tamamdır. Ay tamamdır al. Al maymun. Maymun. Sen daha çok çiğne çiğne. Dişler hem acıkmış hem dişler kaşınıyor. Oğlumuzun dişleri daha fena. Çektin de boğazından taşan mama ne ya? <laughs> Sen telefonla mı oynuyorsun? Ay sen o kadar büyüdün mü? Ay sen o kadar büyüdün mü? Bitti mi oğlum, mama var mı? Ay inanmıyorum. Bitirdiniz mi hepsini? Vallahi da mı? Vardır biraz ya. Bitmiş mi? Ama çok koyuydu. O yüzden şöyle zor oluyor. Bitmiş vallahi. <gasps> Aman Allah'ım bitirdiniz mi siz bu mamaları? Dur şu salatalıkları yüzümden alayım ya. Ne böyle? Evet. Ya sen yedin mi? Sen hepsini yedin mi? Ağzınızı da hemen sileyim ama. Hemen ağzınızı da sileyim.